Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Ateş ve su oynayacağız arkadaşlar.
Ateş ve su oynayacağız. Benle birlikte. O zaman hemen videomuza başlayalım. Bu arada bir bölüm oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bir bölüm.
Şunu oynayalım.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar işimi hallettim.
Başlıyoruz.
Evet. Ama çok kolay.
Basit. Ve yanma. Alamadım. Neyse ben seni niye bekliyorsam.
Ben daha hızlıyım.
Onu it.
Hadi görüşürüz.
Di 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 di. Arkadaşlar çok zor ya. Çok yavaş. Buna rağmen ben kazandım arkadaşlar.
Bence ben kazandım.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha oynayacağız.
Ama kolay olsun.
Tamam. Arkadaşlar çok basit bir bölüm.
Hayır. Aynen.
Şunu almadım.
Arkadaşlar ben biraz geride kaldım.
Evet. Hem de çok geride kaldı arkadaşlar. Evet şimdi ben geldim arkadaşlar. Şimdi İsmail de geliyor.
Yine başladığım noktaya.
Aa, onu almadın. Al onu al.
Alınmıyor.
Alınıyor. Arkadaşlar kamera düştü ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar kamera düştü.
Özür dileriz.
Kamerayı çünkü dengede tutuyoruz yastıklarla. Siz göremiyorsunuz.
Hiçbir şey olmaz ama. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi teşekkür ederiz.
İsmail'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Herkesi çok seviyoruz.